Merhaba arkadaşlar, yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar yirminci sezona giriş yapıyoruz. Nasıl bir sezon olacak çok merak ediyorum. Aylık herhalde Royal Pass olacak ama ranklar yine arkadaşlar iki ay e, şeklinde yine uzayacak tabii ki de. Sadece herhalde e, Royal Pass'lerde bir e, durum gerçekleşmiş. R P M'e dönmüş, yani aylık Royal Pass olarak e, dönüş yapmış. E, siz beğendiniz mi? Düşünceleriniz ne? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar sizleri ve Royal Pass nasıl? Onu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, şimdiden iyi seyirler. Memo tek atıyordu habire. Hain Memo. Tek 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 atman lazım. Tek atman lazım. Oha. Tamam, belli oldu. Abi gerçekten çok şanslısın. Harbiden çok şanslısın ya, aşırı. Aa, bu iyi oldu sanki. Artı iki mi? Tamam, bir artı iki daha o zaman hadi. Başladık, bırakmıyorum hadi. Artı iki, artı iki, artı iki. Hadi bir artı iki hadi. Hadi ver gidelim, hadi ver gidelim. Artı iki, artı iki. Ha, hadi bakalım. Hadi bakalım. Neyse. Vermez, tek de vermez. Mecbur basacağız üç kez. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aleykümselam. Çok güzel kardeşim. Bitir ya. U C'mi bitir oradan. Bitir oradan U C'mi. Çok güzel. Ha, sen sanıyorsun ki ben daha uğraşacağım değil mi? Sen öyle zannediyorsun değil mi? Hayır kardeşim. Ben bunu alacağım. Sen ağlayacaksın kardeşim. <laughs> Yani şu çarkın burada ağlaması lazım. Dur. Almadım değil mi? Al onu. Al. Al, çarkı ağlatacağım ben ya. Al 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 al. Hiç. Hayatta uğraşmam yok. Memo dün böyle bir hata yaptı. Aynı hataya düşmem. Yani ee, şu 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 olmuş, yani ne fark ediyor? Baksanıza. Nasıl bir fark var ki? Hiçbir fark yok. Ve bak Memo tek ata ata gitti arkadaşlar. Bana gelmiyor. Sanki U C'mi görüyor. O yüzden ben bunu alıyorum. Tertemiz. Hadi görüşürüz. R P'si göster. Ya şimdi
Evet abi, lobiye gelmesi lazım.
Memo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Günaydın abi.
Evet.
Evet. Ne bu? Royal Pass rütbesi yükseldi. üç oldu. Tamam, aldık onu da. Oh man. Okay bro. Nelerimiz var? Şöyle bakalım. Bir kask. O ilginç bir kask deseni. Tamam. Aa, kart kaç tane verecek acaba? Puan kartı. Kıyafet de böyle diyorsun. Ha. Bir şuradakini ben bir kullanayım. Kardeşim birazcık bekleteceğim. beş yüz gel bakayım sen. Aldım seni. Hadi bakayım. Tamam. Ee, çıkaya getirebildik. yedi, sekiz, tamam. Ters yükseltmen. dokuz yüz altmış mı?
Aynen bin sekiz yüz yerine dokuz yüz altmıştı.
Ha, fullleyecek miydi bunda?
beş yüzlük R P'yi de açmayı unutma abi.
Abi bin sekiz yüz U C'lik var ya.
beş yüzlü açmadım. Direkt bunu açtım.
Aç istersen abi. Şey var ya, envanterinde oluyor.
Ha, onu mu?
Aynen. Önceki sezon unutmuştum.
beş yüzü açtım. Ama daha fazla var mıydı orada?
E, bu elliye kadar var şu an.
Abi beşlik beşlik de veriyor ama bende on sekiz tane var.
Abi. Hadi. Oha. Bakayım.
beş bir beş tane veriyor ya abi beş yüzlük.
Nerede? Nereden göstersene bir. Bak şu an ekran açık.
Her sezon başı veriyor ya.
Şu an sende yok.
beş yüzlüyü yaptım. Onun dışında yok değil mi? Ha, tamam.
Sende gözük.
Ha yok.
Okey okey. Sonra linç edilecektim. <laughs> Ee, yeni kıyafetimiz bir bu var. Bir seçmem mi lazım diğerini? Aa. Bir dakika, kıyafeti mi seçmem gerekiyor? Kardeşim bırak peşimi, dur. Abi ben... Aa, kaça kadar açtım ki? Buraya kadar mı açıldı? Hain oyun. Ya bunu almak istemiyorum. Tamam. Böyle böyle tuttu. Bayağı bir dört bin U C falan hallettik. Skarımız var. Gece takipçisi seti. Destansı olarak. Destansı bir maskemiz. Okey. Yani arkadaşlar siz beğendiniz mi? Şu kıyafeti giyeceğim. Bir oyun böyle bir oynayayım o zaman. Adettendir biliyorsunuz. Bakalım ee, buna nasıl bir kombin gider. Yani ilk gözüme çarpan çanta bu oluyor. Onun dışında çok kafa yormayayım ben bu konuda.
Gelen var. Bir ekip.
Aynen.
Bir dörtlü daha var.
Sağda inen bir dörtlü var galiba.
Tek.
Tam altımız.
Tamam, iki ekip.
Aa, sağımız da var.
Tamam onların solda da var.
Oo, önümüze bak. Lan daha gelecek mi?
Solumuz da var.
Nereye gidiyorsunuz abi? Direkt
Aa,
Üstümüzde de var bir ekip.
En sol, e, aynen.
ortaya aldı adamlar. En sol boş şu an.
Evet, en sola geçiş yaptım.
Adam bana atıyor.
Atlarsa ben de. Çatıya çıktı.
Kanka bu kalkandan sınırsız alabiliyorsun ama birazcık maliyetli ya.
Süper.
Yer kaplıyor ya.
Evet.
Bayağı yer kaplamış. Aynen ben de öyle duydum. Oo, yerlere bak.
Abi üç katlı atladılar. Oynasanız Ersin abi. iki baygın.
Tamam, benim yanımda kim var?
Oynuyorum.
Evet.
Merdiven alt kat merdiven.
Burada bir baygın daha var.
Info versene.
O şeyin içinde. Kanka buradalar.
Tamam, bunlar bitti kanka.
Tamam helal.
Ya.
Arka taraf kaldı herhalde.
Aa, iki ekip daha var herhalde.
M iki yüz mü? <laughs>
Bunlar çatışıyorken girsek mi abi?
Olur olur, girelim.
Aa şeyi te- otomatik topluyor. Havayı düzeltmişler onu.
Evet evet bu.
Onu ben konuştum ya.
Helal olsun Musab be.
Ha ya.
Ay botmuş abi burada.
Şey yapabiliyorsunuz ya ayarlarda. Toplama kısmında mesela silahınıza.
Nerede? Musab?
Burada yanımda.
Ya boş.
Bir kişi daha yer var.
Tamam aldım aldım. Bekle bekle. Bana destek gelsene.
Orada bir kaldı Ersin abi.
Solumda bir ses var.
Okey.
Solumda bir ses var da bu da bot mu bilmiyorum.
İçeride. Dur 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 dur. Hala var, hala var.
Sağda.
Ay ay ay. Lan bo bot değil mi?
Gerçek. Sağda sağda.
Bot değil, bot değil.
Öyle açılmadı mı Musab? Üstte adam.
Yani,
Bekle bomba atayım. Musab. Orada bir yerde herhalde ya.
yok ben cover'ım ya.
Abi şurada galiba ya. Üstten sesi geliyor.
Alt katta biri var ama.
Altta da biri var da.
Bu içeriye çok güvenmeyin ha.
Aa gördüm, şuradan sıkıyor. Aşağı düşüyor yanlışlıkla. Aa daha iki kişi daha var abi.
Abi bunlar kalabalık ya. Bir tane minili var da yukarıdan mı sıkıyor?
Aynen. Yukarıda bir yerde. Ama buranın yukarısı neresi ya?
Pardon, çek. Abi çok değişik bir yer abi burası var ya.
Bomba geldi.
Pis.
Gelsene böyle gidelim o zaman. Sıkıştıralım şunları.
Oha lootlara bak.
Aa gel gel Musab, bak buradan çok güzel göründüm. Ha Yunus yanındaymış, tamam.
Tam tam girin abi siz oradan. Ben az çok biliyorum burayı.
Ha gördüm.
Abi pusuyorlardı ha bence.
Ay çok yaptım. Siz çıkarsanız sizin üstünüze abi ben cover'ım.
Tamam gördüm. Atladı mı o?
Şurada aynen.
Mümkün.
Son bir galiba değil mi?
Atladı, gel. Aynen.
Abi yok şurada şurada.
Hah o oradakine dikkat edin.
Geri çık geri.
Ee, burada tamam.
A- Ersin abi eski yerine gel. Götürüyor duruyor.
Kitim varsa alabilir miyim?
<laughs> Eski yerine gel abi şurada bak.
Kanka yok.
Abi orası size açık var ya.
Oraya durma.
Aa. Ya bak ya tam bombayı atacağım.
Sıkıntı yok, gösteriyor gösteriyor. Sürekli gösteriyor. <laughs> Bot geldi.
Finish.
Ya
Ama tam arada kalma yeri ya, çok tehlikeliymiş.
abi metro geliyor ya adam çıkabiliyor yani dikkat edin.
Metrodan da adam çıkıyor aynen. dört kişi falan çıkma ihtimali var.
Yani evet, bir ara daha yaşanmıştı ya bu durum.
Alayım Evet.
Şimdi biz metroya binip bir yere gitsek bizi de bekleyecekler. Zorda kalmadıkça
Evet.
Altı istiyor musun abi?
zaten girmeyiz ya.
Two hours later.
Let's go.
Gidelim.
Nereden?
Kaç kilo abi?
Benim dokuz kilim var.
Oo, ilk oyun bir de ya.
Rekoru adım adım. Hadi bakayım.
Alanın içi herhalde değil mi? Buradan mı atıldı fişek?
İki buçuk dakika var ya alan da şey ya.
Ha motor mu geliyor? Yanlış mı gördüm?
Oo kastı bir daha.
Aynen motor geliyor.
Geliyor.
Şuradan aynen önünü kesebiliriz herhalde.
Evde adam var. Evde evde.
Bak şurada.
Burası dolu dolu.
Durmuşlar. İki ekip Ersin abi.
Oo. Bizi duymadılar.
Burada adam var.
Bayılsana.
Abi motoru al.
Beyler bu şey galiba. Sıkıntılı galiba. Memo bir korusana beni. Memo bu. Bu adamın canı gitmiyor lan kanka.
Kaç kaç
Lan o ne?
Eğer motoru patlatın motoru.
ölmüyor.
Beyler adam motorun içinde.
Hile.
Gördüm abi gördüm.
Aynen ölmüyor ölmüyor.
Patlatmanız lazım.
Patlamıyor bayağı sıkıyor.
Memo bak bu sıkıntılı, ben bunu bayıltamadım.
Abi indi indi şu an. İndi indi.
Ha bomba atın, bomba atın.
Yok ki.
Ay. Tamam bende var bende.
Benim bombam yok. Abi gidelim mi?
O atmasın da.
Aa var var.
Bekle atacağım. Vurdular. Ya saçmalığa bak. Bug yapılıyordu galiba yine.
Motor patladı galiba.
Evet evet.
Aynen bug yapmış.
Adam orada yılanladı mı?
Tam bayılmıyor.
Galiba yılan ya. Ben bir bayıltmıştım biliyor musun orada? Abi ne oldu orası?
Solduruyor işte.
İki kişiye dikkat et. Yatıyor ikisi de.
Tamam evin içinde.
Yok sana.
Nerede? E bölmüş bunlar.
Aynen burası bitti.
Bir Fury'de.
Bak. Bomba attığım yerdeler. Oradan geldi en son ses.
Fury'de adam var.
Grozalı var.
Bombamız yok.
Aynen o Fury'ye koştu ya.
Bomba yok ya, smoke var.
Ha öyle mi?
Aynen.
Evet evet.
Ha tamam.
Fury de şu an.
Aa bak şuradan bir tane baygın kili geldi ha. Ama bana değil. Duman çıktı.
Bana geldi.
Sana geldi değil mi?
Bir molotof lazım.
Onun arkadaşı.
Ha bunlar en az iki.
Güzel bomba.
Sisli kanka ya.
Patlayabilir.
Sattım ya bombamı. Karşıya geçeceğim bir baksana.
Bakıyorum.
Yok.
Yapma kalır mısın?
Nerede?
Bana bir şey yapamıyorlar. Beni alsınlar.
Neredesin? Aa geliyorum.
Bir bekleyin beyler.
Çatıya çıktı bak.
Abi bu sistem kar.
Baygına basar.
Ha bombam var.
Git.
Info versene.
Attım.
Şu an şeyde.
Bada bop boom.
Balkona çıkıyor. Diğer değişiyor gibi.
Pow.
Habire bomba atıyor bana.
Tamam bir baygınımız var. Güzel.
Oynayalım mı? İki bunlar
Oyna oyna.
Çatısına çıkıyor mu ya?
iki.
Oyna oyna.
Nerede bayılttın Ersin abi?
Ortada ortada.
Abi şaka mı?
Ersin abi sıkıntı sattım.
Tamam çatı kaldı. Yok hallederim hallederim ben. Uyandırmış.
Atladı galiba.
Atlayacak şimdi.
Abi Mehmet abi.
Geldi.
Tamam. Beyler toplayın.
Yunus daha yapıştı kardeşim.
Abi A V M var ya, alsana.
Gitti.
A V M mi?
<laughs>
<laughs>
Evet evet.
Yapma.
Ve karşı vardı ha.
Ya bu sağ.
Memo yine mi bayıldın?
Scope var mı?
<laughs>
Kanka geliyorum geçiyorum, beni bayıltıyor. Hain insan ya.
Skop var abi, altı attım.
sekiz var mı? Bende altı var. Yoksa ben böyle kullanayım, sorun yok.
Lan aha tren çarpacak.
sekiz yok abi.
Aa bu bug'ı nasıl yaptı ya? Vuruyorum vuruyorum ölmedi ha. Bir saat
Ya Yunus var
Aynen aynen.
yardım sürüyor.
ya sana bir şey diyeyim mi?
O gördüğünüz zaman abi onu çok dikkat edin
Yıkılacağız büyük ihtimal bir yerde ama.
Abi biz hiç girmesek mi bu
beyler.
Adam gözüküyordu ama.
olaya ya?
Abi
Adam gözüküyor evet.
Vallahi
görünüyor görünüyor aynen, adam görünüyor ama işlemiyor.
Adama kaç mermi attım ya? Bak benim yayınımdan görün adama var ya. Baya bir mermi attım da hiçbir şey olmadı. Bizim araç vardı değil mi? Let's go.
altı isteyen var mı beyler?
No bro.
Attım.
Soldaydı.
Bende bomba yok ya.
Forma kurmuş direkt. Patlatma.
Acaba merdivene kurabiliyor musun?
Merdiven iyi olurdu değil mi?
Ben evin içine kurdum ya geliyorum.
Aa cam mı var? Ha.
<laughs> Aynı P U B G'deki gibi ha.
Gösteriyor
İyi
Bu tek
mu sen?
olmuş ya.
abi ya.
Pencereden şey
Abi şurada gördüm.
Tek gel bunu.
Aa gözüküyor da ha Ersin abi.
yapılıyor mu? Musab.
Efendim?
Drop shot yapılıyor mu?
Ersin abi buradan baksana gözüküyor ha.
Ben de ay olmuyor artık ya.
Buradan bak abi.
Ya
Gözüküyor gözüküyor.
Mouse aldım ya.
hani sol pencere mi?
Aynen aynen. Bak şuradan gözüküyor bak. Buradan keşke gitmeseydim bak.
Ama oluyor diye biliyorum.
<laughs> Bir tane body shot atayım.
Gel abi gel tek başına ya.
Oğlum altta bak buggy magi yok değil mi?
Korksun.
Molotof var istersen.
Body shot attım bir tane.
Ay alana bak.
Beyler alan bu alan vurmuyor gerçi.
Ha ben yattım, sıkıntı olursa.
Ya hain insan ya. Penceremi basıyor. Şey almış.
Oha.
D B S almış. Bir tane vurdu ha. D B S almış.
Hayır yok abi.
Aa şu yeni silah, ben bunu alıyorum.
Saçmalık o bu arada.
Nereye saçmalık ya.
Ya bildiğin yeni sezon hile gibi bir başlangıç yaptı ya.
Kullandım.
Adamlar direkt bug'ını nasıl buldun ya sen? Ya büyük ihtimal var ya bak şu mod
Abi bagarak bulmuştur.
Geldi miyiz?
yani full hileyle geçecek ya. Ya başlangıç böyleyse devamını var ya düşünemiyorum ha. Umarım bütün buggy'leri, motorları kaldırırlar. Değil mi? Bu daha mantıklı. Modu kaldırmaktansa.
<laughs>
Ya buggy ile motor.
Yok abi ya öyle bir şey yapmazlar. Bence.
Biz de ona göre buggy patlatmayı oynayalım ya öyle direkt görürüz.
Tabii tabii kesinlikle ya. Abi buggy var ya gördük mü patlatalım. Yine
Groza'ya var ya elli mermi ha. Şu an.
Hmm, evet. Ee, buldun mu sen uzatılmıştan?
Aynen. Zaten Groza bir de elli mermi.
Aynen çok iyi olur ya.
Şu yeni silah aldım bakalım.
M iki yüze kaç oluyor? iki yüz falan mı oluyor?
O bayağı iyi memo bence. Çok güzel ben.
Kanka çok övdüler. Bakacağım şimdi. Ay beyler hiç sekmiyor bu silah.
Evet evet hiç sekmiyor.
Oha.
M K'nın full eklentili hali.
Serbest nasıl ama?
Ama hasarı
Ersin gel gel gel, al bunu al bunu al bunu direkt dene.
Abi s- niye durduk biz?
Ee, ben basıyoruz. Şu kanka e, şeyi bıraktım. Alırsın. Alırsın.
bu sola var mı?
Boost verebilirim.
Hı.
Atıyorum Yunus.
Hı.
Bir sprey denesene.
Bir tane daha.
Tamam. yetmiş beş mi?
Abi ben bunu görürsem direkt alırım bu arada direkt. Direkt.
Abi ilk de ben de öyle dedim. Sonradan değişiyorsun. Hasarı düşük biraz.
Yunus yedi altmış iki. Onun hasarının düşük olması imkansız.
D ya. D P'nin seri sıkmış hali. Bence çok iyi silah.
Harbiden he. Ama sağa sola atıyor bak bizon gibi ya.
yedi altı değil miydi o?
Gidelim abi, alan geliyor ve küçük alan.
Maçı hızlı bitirmemiz lazım.
Let's go.
Son üç.
Üçünü
Alan büyük ama.
Kimse gözükmediğine göre ekiptir ya.
de alsam güzel olur.
Bir yerde bekliyorlar ama.
Sak sona kalmaya çalışıyor.
Kanka yeni güncellemeler full şey üzerine. Bu araçlar falan. Hani New States.
Hmm.
Hani biz de yapıyoruz kardeşim. iki bin elli.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Attık
Olabilir.
State bir geleydi de.
güncellemeyi.
Daha gelmeden biz buradaki güncellemeler
Sağ
Oy tepe.
bitirecek.
sağ sağ tepe tepe.
Ekip var abi. Te ekip
Lan ne
En az iki.
var orada.
oluyor? Oyuna bak.
Benzin bastım. Aa bak bir kişi şuraya açılmış ha. Bak hala da açılmış.
Aynen tam üç kişiler. Şurada dur istersen abi burada.
Duracağım duracağım.
Ee, sol tepemize açılabiliyor mu?
Abi arada kalırız bu arada. Sağa açılsa
Açılır abi. Evi alsak direkt daha mantıklı şu an. Alan da verdi.
Ha. Orada şey var ha, kalkan atmış.
Çünkü biri dipten açılacak biliyor musun?
Tamam gel eve geçelim, eve geçelim.
En sola ve en sağa açılacaklar.
Alan verdi.
Tepede iki vardı, solda iki vardı.
Oo kalkan falan atmışlar ha.
Headshot yedi.
Bayağı ciddiye almışlar.
Helal.
Yukarı çıkacağım, yukarı çıkacağım.
Abi baygın var.
Bin bin bin.
Diğeri uzak. Di- diğeri uzak, diğeri uzak.
Bin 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 bin. Lan.
en fazla iki kaldı hani.
Bir
En fazla iki.
Burada bayıldı.
var şurada. Şu an bir var burada.
Yani mantık.
Bomba yiyebiliriz.
Kaldırırken al kanka.
Ben atladım.
O silah yakın mesafede yok eder.
Kaldırmış abi. Sağa geldi dikkat et.
Sağda.
Sol da var, sol da var. Kaldırmış.
Aa, aynen aynen. Ona bir baksanıza, canımı basacağım ben.
Buradan geldi.
Bayılsın bayılsın.
Ay bir canı var ya. Nasıl bayılmıyorsun? Groza bu ya.
Burada, burada M K'sı var.
Bu kadar.
Memo canım var.
Yunus git basıyor.
Memo bekle, Memo bekle.
Yunus sıkıştırdım sıkıştırdım.
Bekle bekle.
Helal.
Burada burada burada. Burada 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 burada.
Son bir mi? Son bir galiba.
Info info info.
Aynen. Ay,
Burada beni bitiriyor. Hayır.
Dikkat abi geldim.
Tamam ben ona bomba atacağım, bomba.
Aldınız aldınız bunun arkasından.
Bekle Yunus.
Tamam.
Kullan ya bombaları abi. Kalkanları da kullan.
M K'sı var ha, çok yakına girmeyin.
Evet. Bomba attı.
Lan bu ne, hiçbir şey atılmıyor, bende bir şey kalmadı.
Molotov geldi.
Aynen burada Yunus. Dalalım mı şuna?
Kalkan kullanamıyor musun Ersin abi?
Abi
Kullanıyorum da ne işe yarayacağını yaradığını bilmiyorum.
nerede?
Nasıl önünde kalkan kuruyor işte.
Bir
Ha, diğer
Hani kırmadı.
smoke atayım abi adama.
silah daha iyi yakından sanki Ersin.
At at bir tane atsan.
Orada mı ya direkt?
Ha aynen. Ve cover'da.
Gel lan yanıma. Abi smoke'un gitmesini bekleyebiliriz. Adam zaten bir yere dedi.
Bekle bir molotof atacağım ya hain insana.
Kanka diğer silahla vur Ersin. Daha hızlı tarıyor yakından.
Abi
Abi M K'sı var.
bomba mı attı?
Bilmiyorum. Aa, yanımda bomba simgesi var ha. Tamam Yunus. Biraz oyalasana.
Bomba atmıştır, bomba atmıştır.
Oyala biraz Yunus.
Tamam.
Ses ver.
Şu haini genişten alacağım ya. Hiç uğraşmayacağım.
O da genişten alıyor. Sola açılıyor abi.
Hah
Önüne geliyor zaten.
Açıldı. Adamların lootlarına gitti.
duydum, aynen aynen duydum.
Aa, adamlardan loot mu alıyor?
Beni bilmiyor herhalde.
Bomba alıyordur ha.
Burada burada. Ha?
Seni yanına mı? Ses geliyor mu abi?
Aynen yerimi biliyor.
Aynen Yunus üstüne çıkabiliyorsun şu an soldan. Ben info veriyorum sana. Hah.
Yunus vur gitsin vurabiliyorsan. Hiç uğraşma.
Aynen aynen vur ya.
Üstüne çıkayım mı onu?
Aynen bak.
Beni koru.
Bak şimdi gösterecek. Gel, gösteriyor gösteriyor. Ben zıplayacağım ya. Helal.
Lol.
Evet.
Ya var ya maç gitmesin diye dedim ha. Harbi bu kadar uğraşmamızın sebebi o. Dedim ilk maç gitmesin ya.
M K'sı var. Şansı yok.
Vallahi. Yoksa dalacağım, ilk maçta dalacağım da. İlk oyun ilk gün. Bayağıdır bir iki sezondur yapmıyoruz. O yüzden şey yapmak istedim, dikkatli oynamak istedim. Evet ne oldu şimdi yirmi ne? Toplam ha, artı sekiz, o otuz sekiz puan.
Kaç puan?
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.